Değerli kaptanım <laughs>
Hı. Sen rahat mısın? Bak oraya otur, çok rahat orası.
Ben her şekilde rahatsızım bu. <laughs>
Bak orası çok rahat. Oraya bir git şimdi.
Ne yapıyorsun?
Oraya bir keşfet şimdi. Oh. O biliyor musun?
Vallahi iyiymiş ya.
Tam yatıyor. Bizim evde her şey bir tuhaftır böyle.
Hmm, ne güzel.
<laughs> O yandan bilmem neyi var, kaldırıyorsun sonra yüz seksen uzanıyor böyle, yüz seksen.
Ne güzel.
Aha.
Oy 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 oy. Koli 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 gelmiş.
Evet. Evet, evet.
Hmm. Hay sağ olasın.
Hemen açalım, ben bıçak getireyim.
Önemli olan birinciyi bitirmek. O önemli.
Bunların ikisi ayrı kutu olarak mı gidecek?
Aha.
İkisi birleşti.
He?
İkisi ayrı kutu olarak mı gidecek?
Onu biz ayarlayacağız.
Altı aylık. Altı aylık.
Biz bunu şeye ayarlayacağız. Çantalara böleceğiz.
Hı.
O yüzden iki kişi geldik zaten.
He, bir üç aylık götürdük önce. Şimdi bir üç aylık da bu herhalde.
Bir de riske girmemek için de Almanya mesela
Kahve.
Ufak bir şey değil ki bu, baksana.
daha ucuz olduğu halde çok güvenlik var Almanya'da.
Hı. Hı.
Bu Milos Basel Havalimanı var ya sınırda.
Sabah öğlen akşam üç öğün gidiyor.
Hı. Hı.
Oraya dönmüşler, direkt aldık.
Yok, ben o detayları biliyorum da ben
Hı.
Ha.
kutuların bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum.
Ha şey ambalaj kutusu ya. İşte burada on on beş tane şey vardı. Küçük şişe.
Yani şu bir ilaç, bu nasıl gitmez ya? Hayret ediyorum uçak güvenliğine.
Vallahi ya, değil mi?
Millet de artık verdim, trenle gidiyor bazılarına. Trenle üç günde gidiyor.
He. He.
Üç günde sizin oraya varıyor.
Ha, doğru.
Tren buradan çıkıyor.
Ama sağlam yapmışlar ya.
Bu benim ya.
E şey bu çok değerli ya. Bunlar şakası yok biliyorsunuz.
Şuraya bir bıçak at ablam.
Hı.
Hı.
Nasıl sarmışlar var ya.
No. Değerli o Ozancığım, insan hayatını
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Bu hayat kurtaran ilaç bu.
sigortacı ya. Onun için sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Bu hepimizin yatırımı bunlar. Ha? Hepimizin geleceği burada yatıyor. Haberiniz olsun.
Bütün insanlığın geleceği yatıyor burada.
<laughs>
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, evet.
Tamam. Altı değil, on sekiz.
altı, altı, altı. Tamam işte.
Yani şimdi üç, üçer tane olmuş oldu bu şekilde.
Tamam.
Evet, her birinden üçer tane.
Tamam. Onu.
Üç tane aynı anda mı verilecek bize bir öğünde?
Tabii öyleydi, değil mi?
Hı.
Hı hı. Şimdi ne yapacağız bunu? Ee, üçe, iki yüze yedi yüz elli mililitreyi biz üç ayda bitirecekmiş gibi ayarlayacağız.
Evet.
Evet.
Ona göre her üçünden beraber sabah öğlen
Evet. Evet.
Ha, siz artık
akşam tertibi yapacağız.
Ama onarıcı
öğrenin.
Siz iki ayda bir bitiyorsunuz ama sanki, değil mi?
birinci posta. O.
İki ayda bir bitiyor sanki.
He.
Onarıcı onun içinde var.
Doğru mu?
Biz bunu iki buçuk aya göre ayarladık.
Ha, önce onları mı içirelim?
Önce o, o
Ha, öyle yaptık.
İki buçuk bana da öyle geldi.
bunu sonra içeceksiniz.
Çünkü en son
Tamam.
Ha?
Ağustos gibi başladık.
Bir işaret koyun.
Ağustos.
Bunları onlar bitince üç ay sonra bunun bitişiyle.
O değil, o devam etti. on Kasım'da başladık ya.
on Kasım'da
Ha?
Tamam.
ikinci tertip.
Son. Aha, on Kasım'da başladık ona.
Dün çünkü sürpriz oldu. Müdahale
on Kasım.
Aralık,
Aralık,
edemedim buna.
Ocak.
Ocak.
He, Allah razı olsun.
Hani eksik
İki, iki
on Ocak.
gelmiş.
buçuk ay falan.
Ha, o artık
Mesela
Ben tam diye biliyordum.
o
bitmek üzere şu anda.
Ha, bitmek üzere.
olabilir insan ağrı
Ha, daha
Ha?
hocam ya.
var yani. Azıcık daha var.
Var var var. Ona göre ayarladık.
Başka yerlere de gönderiyordulardır.
Tabii tabii tabii.
Ha, o anda unutmuş olabilir yani.
Zaten firma orası yani şey bizim hani ne firma deniyor?
Tabii tabii. Anladım.
Paravan firma.
Aynen.
Paravan orası yani <laughs> orada.
Ben onu Filiz Hanım'a sorduğumda ara verilmeden ilaçların peş peşe alınması gerekiyor demişti. Hani atıyorum siz üç aylık aldınız ama iki ayda bitirdiniz, bir ay boş kaldı.
Evet.
Yok kalmadı işte.
Öyle bir şey olmuyor, olmaması gerekiyor.
Yok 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 yok.
Yani ucuca
Şu anda
Yok kalmasın.
ilaçların devam etmesi gerekiyor.
hatta biz mesela
Vücuda, vücuda sürekli o ilacın düzenli
Yok almadı ilacı var iç iç. Ha, ha.
hı hı.
her gün verilmesi gerekiyormuş.
Var bir on on
Hiç
Evet,
beş günlük daha
aksama yok.
evet.
Ha tamam.
iç.
Şu anda kullanıyor.
E, şeye dikkat, şekerli bir şey almasın. Şu ilaçlar bitene kadar da ışık altında
Uyumayacak.
Evet.
o anti hücreleri sevindirmesin.
Hı hı.
Evet evet.
Güneş doğdu zannediyorlar.
Hocam tavsiyenize uyuyor ilk
Çoğalıyorlar. Ha?
Bir tek sorun şey de var işte hastanedeyken.
günden beri.
Yani onu ayarlayamıyoruz.
İşte onu çözeceksiniz. Ne yapayım ben buraya kadar yaptık getirdik işte.
O da aksa
<laughs> İcat etmek dahil, icadı dahil değil mi?
hastanede aksamadı o zaman. O şeyden e, yok.
Yok ilacı aksatmadı da hani e, zifiri karanlıkta uyuyamıyor hastanede.
Ha evet hastane.
Etraf elektronik dolu.
Hastanede evet evet.
Tabii tabii.
Doğru, doğru. Şey, göz bandalı verin.
He, onu, onu almıştık aslında ya. Bunu kullanmadı mı ne yaptı?
Göz bandalı kapatıversin şöyle.
Yatarken ha doğru ya.
Etraf elektronik dolu. Yüzde beş glikoz veriyorlar damara.
Evet.
Hmm.
He, sabahın ben altısında geliyor.
Glikoz şeker demek.
Evet işte.
Evet he.
Adam şekerli hiçbir şey yemiyor.
Ne yapacağız?
Hiçbir şey yemiyor.
Ama işte oradan belli tamam. Ben e, bir tane yüzde on iki buçuk hazırlanmıştım.
Mecbur oradan besleniyor.
Onu kaldıramayacağını hesapladık hastaların. Yani yan etki vereceğini hesapladık. Biz de yüzde beşe düşürdük sonra onları.
Hmm.
Yüzde on iki buçuk dekstroz verdik yani. Şeker. Şekerin içindeydi.
Evet.
O nedir? O kırmızı kanı şeker alırsan içinde kalan kanımız o.
Hmm.
Hmm.
Serum yani yabancı bir şey değil. Ne var bizde?
Evet evet.
Serum sıvısı ki onda da şeker var. Şeker geziyor. Şekersiz olmaz hayat.
Evet.
Bundan ibaret.
Doğru.
Kırmızı kanda bir sürü böyle hücre var. Kırmızı hücre onlar. Atıyorsun işte kıpkırmızı oluyor hepsi.
Hı hı.
Oksijen taşıyan hücreler. Süzersen bu kalıyor geriye ama sizinki çok özel, benden süzme.
Hmm.
Evet.
Allah razı olsun.
Sentetik değil yani.
Allah razı olsun.
Şey, organik derler yani.
Evet.
Nasıl, ne yiyorsun?
O,
Organik takılıyorum. İşte organik takılıyoruz bugünlerde.
O, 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 o- organik
Gezen kaptan.
Ha?
kaptandan doğal.
Gezer.
Gezen.
Evet.
<laughs> Gezen kaptan.
Evet.
O, direkt organik hem de. Direkt kaptandan kök hücreler.
Evet. Evet. Direkt organik kaptan.
Organik
Hı?
o, ablam bunlar iki iki
Üç, üçer tane var baba hepsinden.
Üç, üç tanedir onlar.
Bak.
iki şey değişik kapları da.
Bak.
Propolis. Propolis.
Propolis de küçücük bir şey verirler normalde.
Zeytin yaprağı, zeytin yaprağı.
Bu devmiş ya. Dur bakayım.
iki yüz elli mililitre.
Uf.
Zerdeçal, zerdeçal.
Bunlar çok de- değerli ilaçlar.
iki iki Ozan. Onlar üç üç. Bunlar, şunlar iki iki.
Kaptanım bunları kolay bir şekilde adrese teslim etmenin bir yöntemi yok mu ya?
Ama bunlardan bir tanesi daha zerdeçal.
Vallahi yani dua edin ki biz bunları ambalajlayıp ayağa kadar veriyoruz
İşte onu konuştu ya, uçak almıyor.
Zencefil.
insanların şeyine kadar, kapısına kadar.
Yakut otu.
Ondan sonrası ne yaparız bilmiyorum.
Altı tertip ilaç var.
Zerdeçal.
Altı tertip ilaç var. Her birinden bak altı tertip var.
Zerdeçal.
Altı da orada var ya şişe. Bak bir tertip, iki tertip, üç tertip, dört, beş, altı tertip.
Tamam, orasını anladım.
Üçer şişe her birinden.
Ama sen şeye mili, miligram yaparken ha,
Hayır, bunlar ikişer şişe bak.
Var ya arkada diğerleri.
altısından da mı alacaksın?
Hepsi burada mı?
Ha, birer tane de orada var, tamam.
Orada.
Hı.
Ha, o zaman.
Hepsinden üçer tertip oldu.
Ama önce onu bitirin. Önce çünkü o benim elimden geçti.
Ha, tamam o zaman. Şimdi sizin içmek için ayarlar.
Bu daha önce elimden geçti. Bu kritik olarak elimden geçti.
Hmm.
Hmm.
O önemli yani.
Allah Allah.
Bak mesela ben burada oturuyor gibi gözüküyorum ama her yere giderim yani. <laughs>
Onu biliyoruz kaptanım.
Birer tertip de orada.
Yani derse ki Maduro'nun selamı var, no- normaldir. Normal karşılayacaksınız yani.
Evet. Ha hocam. Şimdi bundan siz yaparken içmeye götürüyorsunuz ya, kaç miligram yapıyorsunuz?
Üç aya böleceğim bunların hepsini. yedi yüz elli mililitre bak şimdi.
Bunu anladım. Ama sen beni dinlemiyorsun, kendin konuşuyorsun.
İyi söyle baba.
Şimdi sen ona yaparken bunun hepsinden mi yapacaksın?
Evet.
Bence değil.
Bak şimdi baba. Bir,
Bak son bir tekrar yapalım o zaman netleşsin.
Şu şunun iki saniye, iki saniye, iki değişik ilaçlar mı?
hayır yok. Bak yedeklerini altı şişeden yapacağım ben. Bir, iki. Şimdi orada var ya bak her birinden.
Hı, orada var evet.
O altısından alacağım ben.
Ha.
O bittiği zaman sonra yine birer tane arkasını koyuyoruz. Yani on sekizinden birden değil.
Evet.
Yani bu ikinci dönemi için.
Altısından birden.
İkinci dönem için evet.
Hı,
Altı şişeden yapacağız yani.
Bunun altısından yapacağız.
Arkalarında.
iki, dört, altı.
hı.
Bunlar iki, bir de bunlar
Şöyle gel rahat otur.
Yok
Gel.
sekiz, on oluyor.
Şöyle gel gel
iyiyim iyiyim. İyiyim
Bak baba.
kardeşim.
kaptanım.
Gel.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı şişeden yapacağız.
Ha onu sen onu anlamaya çalışıyorum ben.
Heh. O işte altısından yapacağız. Önce ondan başlıyoruz.
Altı tertip ilaç var.
O bittikten sonra ondan.
Zaten onlar işaretli ya, karıştırmayız onu. Onlar yazı var üzerlerinde. Bunlarda yazı yok. Bunlar yazısız olduğu için
Bir şeyi merak ettim. Ee, ilk tertip, ilk üç aylık, ikinci üç aylık, üçüncü üç aylık. Bu üçüncü üç aylık ya. Birinci üç aylıkla ikinci üç aylık arasında e, nitelik ya da ilaç ismi farkı var mıydı?
tabii ki çok farklı. Mesela bir gelen bu ikinci parti var ya.
Böyle. Yok sizin raporları takip ederek geliyor bunlar.
İşte ben onun için sordum. Bu üç aylık mesela bu üç aylıkla iki aylık aynı mı geldi?
Değişiyor raporlara göre. İyileşti mi, kötüleşti mi, şeye girdi mi, girmedi mi,
Şu anda kullanılan on tertip ilaç var.
Şu anda on tertip var.
şu, e,
Bir de altı
on tertip var.
şuaya falan.
altı
tertip var.
Ona göre belirliyor.
var şu anda.
Birincisinde?
altı tertipti yine.
Değişiyor bunlar.
He.
Hatta biz onu anlayamadık baştan. Sonradan karıştırdık ya, bir baktık altı tertip varmış.
Hı.
Altı tertip. Çünkü ben sizin bana atmış olduğunuz o özet raporlar var ya, hepsini Filiz Hanım'a paslıyorum.
Hı.
Nasıl onu biliyorum. Biliyorum.
Hmm.
Hepsini paslıyorum, ona göre demek ki hazırlıyorum.
O Filiz Hanım'a pasladıktan başka bir de kanser doktorumuz var orada.
Hı hı.
Onlar e, önemli adamlar yani.
Allah razı olsun.
Onları hastanelerden alıp şey diyoruz. Bakarak anlıyor bir dakikada. Bana öyle adam lazım.
E tabii.
Bir ben bunu hocama sorayım falan. Başlarım hocana senin. Kime soruyorsun? Adam orada can çekişiyor. Sen hocana soruyorsun. O, onun için şey çok maaşları büyük ama yaptıkları iş seri. O yüzden her türlü güvenceyi veriyoruz yani. Allah'ın izniyle. İnşallah kurtulacak Osman'ımız.
İnşallah Allah razı olsun.
Yara kapandı mı bu arada?
Sizden sayın.
Açık bir yara vardı.
Şura değil mi? Yok, daha tam kapanmadı orası.
Hı hı. Kapanmadı. Bir de kafada vardı.
O da onu da onarıcı onarıcı yapar.
Kafadaki vardı. Kafa.
Kemik takılmadı hala. Şu taraf,
O da takılmadı.
Hı hı
şurası yok kemik.
Ha.
Protez bekliyor herhalde.
Burada kemik yok.
O zaman bir göğsün üzerinde açık var. Bir de burada.
Ya önemli değil. Şurası şimdi mesela e, ödem gitti.
Ödem gitti, tamam.
Gitti. Kan, az miktarda kan var.
hı.
Tabii konuşma tabii sıkıntı tabii.
Tabii tabii tabii.
Atmosfer basıncı da var tabii ki kemik olmadığı için.
Tabii tabii tabii.
Tabii canım benim.
Şuradaki bir nodül vardı, on bir milimetre. O beş milimetreye düşmüştü en son.
Düştü o da daha da gider o.
Çok güzel maşallah.
Onlar yok olur.
Bu tedavi olduğunu gösteriyor yani.
Tabii tabii tabii.
Yok olur onlar. Öbür de kapanır.
Şimdi bir de burada bir hani ufak bir hayal kırıklığı oldu. Hani on bir santimden yedi buçuğa düştü ya.
Hı.
Hı hı.
Sonraki şeyde hiçbir düzelme olmadı.
Aynı duruyor diyorlar.
Aynı duruyor diye biraz bana beklenti vardı böyle. Hani yedi buçuğa düştü ya, daha da düşer diye beklerken düşmediğini görünce biraz üzüldü Osman.
Hı. Düşecek düşecek. Düşecek. Verdiğiniz bütün tertiplerde ilaçlar değişik
Dedik acele etme.
Ha.
hepsinde. Şişeler birbirine benzese de değişik.
E tabii.
Ama şimdi ikinci tertipte hatırlıyor musun?
Yani o...
Biz direkt e, şeyden, testislerden beyne e, kanser hücresinin sıçradığını söyledik.
Hı hı. Tabii tabii tabii. O yanlış teşhis.
Haber verdik. Ondan sonra tertipleri değiştirdiler.
Ya, tabii yanlış teşhis e, haberi verdik.
De- değişti, tamamen değişti.
Tamamen değişti.
Teşhis yanlış dedik.
Evet, evet. Doğru.
Teşhis yanlış. Ondan sonra tertip, ikinci
Yani güvenmedik o doktordan gelen
Aynen.
grup ilaçlarda on tertip geldi.
teşhise. Biz kendi doktorumuza gösterdik.
Siz çözdünüz şeyi esas
Biz
on tertip
şeyi hastalığın
çözdük olayı.
ilaç daha çok demek ki
şeyini
Evet.
beyni
Allah razı olsun.
Hı.
tedavi etmeye yöneldi. Edremit'te öyle anlıyorum ben.
Hı hı. Bakın mesela şey söyleyeyim bak, kırk otu nerede o?
Hı.
Hmm. Bakın bu birinci tertipte vardı. İlk partide mesela.
Hı hı. Hı
Aha.
İkincide yoktu.
hı.
Şimdi bak üçüncüye bir daha var.
Ya var, var.
Elimizde bundan var şu anda bizim.
Var, evet.
Ha.
Evet.
O şeyden kalan, birinci parti gruptan kalan
Buradan kalan burada.
Onlar da sizler de alın kaşık kaşık için.
şundan bir tane var elimizde.
Siz de için yani boşa gitmesin.
Bu biri, birinci tertipte gelenler ama sözünü kestim özür dilerim.
Tabii tabii. Artanları için.
Birinci tertipte kalanlardan bayağı yarısı duruyor herhalde.
Tamam alın için diyorum.
Yok, çok az kaldı. Şeye ekledik baba.
Öyle mi?
İki tanesini bu ikinci partiye ekledik. Emel mesela onu kullanıyor şu anda. Elimizde vardı ya, onu devam ediyor şu anda Emel.
Ha.
Ama o böyle kırk kilit otu var mesela. Ondan elimizde bir şişe var mesela şu anda.
Hı hı.
O birinci partiden kalan var yani.
Şunun devamına onları şey yaparsınız, takarsınız.
Mesela o iki tane şey varken bu propolis'te bir şey, ha şu zeytin şey var ya bak.
Hı hı.
Bundan bir de o propol şeyden yok. Zerdeçal mıydı? Şu birer şişe fazlaydı mesela. Verirken bu ikisinin fazla mililitre verdik.
Hı
Ha.
Mililitreyi arttırdık mesela. Ona göre ayarladık. Ya diğerlerinden bir iki milim fazla, litre fazla verdik mililitre.
hı.
Ha.
O şekilde bitirdik.
Tahmini birincide kalanlar benzerleri varsa bunu takviye
Bu şey görünüyor sanki
Hmm.
yapılabilir
zeytinden
Ha işte öyle yapıyoruz,
yani.
nev yani koca
yapıyoruz şu anda.
Yok
Emel öyle ayarlıyor.
karı ilacı gibi mi?
şeye baktım.
Ha.
Mesela
Üzerinde birisi
Ama değil.
atıyorum bu beş mililitre ise normali onu altı
buna bir şey derse web sitesi adresi falan var ya.
Tabii tabii
mililitre verdik mesela.
Bak kardeşim bu ders ders.
var, evet tabii.
E bunlara da onları
Evet.
Onu merak ettim.
takviye ileriden peşinden verilebilir herhalde. Aynı benzerleri varsa o kalanlarda.
Tabii.
Şimdi bizim bir sıkıntımız var ama e, tabii şey şöyle bir sıkıntımız var. E, bu ilaçlardan beş lira saç çıkaran ilacımız da var elimizde.
He.
Nevi'nin neydi? A- abisi miydi neydi?
Abisi Aydın. Aydın.
Ha, bizim Nevi var ya.
Nevin Çelik'in
Nevin Çelik var ya.
Evet mesela
Sinop'taki.
Abisi ha. O.
istedim ki onun ilacını vereyim. Saç çıkıyor resmen saç çıkıyor saçsızlarda.
Allah Allah.
Evet evet. Ondan sonra o, o bulucusu ben değilim o. Fakat e, Sağlık Bakanlığı bize yeni bir ilaç, yeni bir marka koyduğumuz zaman bunlar dışında milyonluk, milyon liralık şey çıkartıyor.
Hı. Fatura çıkartıyor.
Fatura çıkar.
Ha, tamam mı?
Ha.
Yani koyamıyoruz yeni keşifleri. Ne yapıyoruz? Gene biz üzüm, bilmem incir içinde, zeytin içinde gönderiyoruz.
He.
Hmm.
Anlatabildim mi? O sizi de yanıltmasın yani. Koca karı ilacı değil bunlar.
<laughs>
Kaptan şüphemiz yok ki zaten bizim öyle bir şey.
Ama bir, bir marka daha koyduğum zaman yemin ediyorum milyon istiyorlar, milyon. Bir milyon istiyorlar. Böyle aç köpek olmuşlar hepsi.
Maalesef.
Bir saç ilacı ya çıkartalım dedik, yok diyor.
Tabii ya.
Yok diyor. Ver, önce beni bir gör diyor. Ondan sonra şişele diyor. Ver ne yapıyorsan yap diyor.
Vay be.
Hı?
Hmm.
Yani yeni ilaçları koyamıyorum içine veya işte bu şeylerin ambalajları aynı ambalajların içine koymam lazım.
Hmm. Hmm. Tabii şey onlara fatura ödememek için.
Tabii, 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 tabii.
Tabii canım.
Görün, gör, görün, görüntü farklı, iş
Ama tabii adları
Milyonlar
başka.
değişecek yani şeylerin içerikleri değiştiriyoruz.
tabii.
O fark ediyor. Ama gene zeytin olabilir yani görünüşte.
Hmm.
Olabilir. <laughs> Önemli değil bunlar. Biz devletle boğuşmaktan e, ya bana bıraksalar neler yapacağım.
Hmm, evet, evet.
Değil mi zaten?
Bak şimdi piyasada imalathanesinden şeyi e, satıyorlar bize veriyorlar.
Rahat bırakmıyor.
Ki içine ben sonra koyabiliyorum şeyi kendi hücrelerimi.
Hmm.
Serumu ya serumu üretmemize izin vermiyorlar.
Alıyoruz serumu, incecik görünmez yollardan içine enjekte ediyoruz. Öyle veriyoruz. Yani devletin vergi kıskacındayız. Çünkü bizim adımız ilaç firması.
Hmm. Anladım.
Yani resmi ünvanımız biz bir ilaç firmasıyız. Böyle bir aptalca bir şeyler oluyor. Onun için birkaç kere zeytin dalı görebilirsin. Önemli değil.
<laughs>
<laughs> Yeni ilaçlara inan bana bak Mesut Hanım biliyor. Bir milyon istiyorlar. Bir milyona kaç ev alınır ya? <laughs> O çok ev alınır ya.
Hmm, tabii tabii.
<laughs> Bu arada şeyin yarısı size gelecek.
Efendim baba.
Hmm, hiç önemli değil hocam.
Yok gelecek o. O yok yok gelecek.
Önemli olan sağlığımızı kazanalım da.
Yok, şimdi tekrar ilaçları almaya geldim.
Gelecek gelecek.
Zaten babamlar
Evet.
Şu an bir on dakika ara geldim.
geçen sefer e, <clears throat> karambolda gitti.
Bunlar he.
Zaten infak yapacaklardı size.
Hayır biz infak yapıyoruz.
Bu şey çıkınca siz zaten,
Ha?
He,
zaten infak zaten size yaptığım şeyleri yani biliyorum.
Ya biz yapmak istiyoruz. Biz Osman bizim de çocuğumuz.
O olunca ona denk geldi.
he, tamam anladım.
İnsan, siz daha iyi biliyorsunuz hocam.
Öyle olacaktı zaten yani. Ya tabii sizin infakınızı ben söylemiyorum bile.
İnsan sağlığı maddiyatla ölçülmez.
Tabii ki, tabii ki.
Yani
Allah sizin
Ya
Osman hep böyle yapıyor
gibilerin
şu, şu
sürekli.
sayısını
bile, şunu bile bu,
Hep
çoğaltsın inşallah.
ya bulduğunuz çok iyi oldu bunu.
dua ediyor. Yani hiç
Tabii tabii.
Evet.
ölçülemez ki bu yani. Hiçbir şekilde
Yani Ozan'la Emel
Evet.
ölçülemez.
olmasa biz sizi nerede bulacaksınız? Bunlar, bunlar hep Allah'ın şeyi yani.
Evet. Onun evet bin
Evet.
Rast getirmesi.
doları vergi iadesi size
Elhamdülillah.
Emel'in sizleri
gelecek o.
Yok.
O size dönüyor yani o para.
tanıması, Ozan'ın damadımız olması
Onun bir önü yok kaptanım,
Öyle
Yo
falan.
o öyle bir şey.
öyle. Aynen aynen aynen.
dönecek, mecburen dönecek.
Bir yerlerden Cenab-ı Allah
Dönmesin işte.
Ha?
hastalığı verdi, dermanı da gösterdi
Bunlar e,
Dermanı veriyor.
inşallah.
şeyden çetelesi tutulduğu için satılan
Evet.
Evvelallah sonra dostların sayesinde inşallah sağlığımıza kavuşuruz.
listesinde göz, görünüyor. Sonra bir tür vergi iadesiymiş gibi. Değil ama onun gibi geri gelecek, size vereceğiz. Fakat önce istiyor, ikisini istiyor.
Hı.
Şey, Birleşmiş Milletler ne örgütü? Sağlık örgütü.
Sa- Dünya
Dünya Sağlık Örgütü evet.
Önce iki bin dolar üzerinden istiyor.
Sağlık Örgütü. Hiç problem değil hocam.
Hı. Yani size gelecek, dönecek para var bunda ayrıca.
Hı.
Yok dönmesin ya.
Evet. Bunları hallederiz.
Böyle işte hayat devam ediyor.
İnşallah.
Bir insan hayatını neyle, ne, neyle ölçebiliriz ki?
İnşallah, inşallah aşı içinde şey gelecek, bir iki yıl içinde bize e, olur gelecek. O zaman asıl firmayı kuracağız. Dünyanın en büyük firmasını kuracağız.
İnşallah.
Şimdi bu maalesef bizim firmamız vardı fakat arkadaşlar kapattılar. Kapattıkları için her şey yeniden başladık. Yeniden başlayınca da bekledeyiz biz.
Evet, evet.
Yani
Geçen sefer anlatmışım. Bir duraklama olmuş. Yeniden sıfırdan başlamışsınız sanki.
ya kapattılar ya. Gidip niye kapattınız onu anlayamadım. Siz ne, niye rahatsız ediyor firma ya? Vergi yok, bilmem ne yok. Diyor orada durmasın diye düşündük diyor.
Yanlış şey.
Evet.
Biz iki bin yedi yılında e, Ertuğrul'a sana şunu sormuştuk. Zipsap'ı ne yapalım diye.
Evet. Evet.
Kalsın demiştin bize.
Evet kalsın dedim. O kalsınların bir dönüşü olacak bize.
Yani kaptan kalsın dediyseydik bunun illaki bir sebebi vardır.
Evet. <coughs>
Kapatmadık. E, zaten çıktı ortaya.
Hı hı.
Ne için oldu?
Şimdi niye kalsın biliyor musun? İki tane şey arasında, hani iki ömür arasında diyelim, uzun ve kısa iki ömür arasında Yani şöyle anlatayım. bin dokuz yüz otuz bir doğumluyla kırk yedi kırk beş doğumlu arasında, tamam mı, olan bir fark var ya.
Orada.
O farkı burada yemeye çalışıyoruz. Firmalar bunu için açılıyor.
Hmm.
O farkı burada göstermeye çalışıyoruz. Amaç ne? Borsaya girmek. Borsaya girmek. Borsaya girdiğimiz anda ha, günde milyon dolarlar falan yazacak banka hesaplarına.
Hmm.
Yani böyle yani günde girişler olacak.
İnşallah.